Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle birlikte Sen Çal Kapımı dizisinden konuşacağım arkadaşlar. Şimdi ise videomuza geçelim. Akşam da yer alan habere göre iki oyuncu ismini tutan enerjisi sinemada da değerlenecek iki oyuncu bir ismin film projesi hazırlanıyor. Ancak proje için henüz tam olarak netleşmiş bir durum yok. Yeni hikaye çalışmaları devam ederken Sen Çal Kapımı ise devam edecek. Yeni proje mevcut dizinin çalışmalarını durdurmayacak arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Anında kanalıma abone olun ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Anında kanalıma abone olsanız ve yorum yapsanız bir o kadar da video koyacağım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.